Şimdi iki bin on dörde geleceğiz. Şöyle anlatayım, hızlandırayım zamanı sizin için. Geçti. Ocak başına dönüldü. iki bin on üç Ocak başında, yok yok izleyen C H P'liler varsa akılları karışmasın. Ocak ayının başında. Akıllar hemen oraya gidiyorlar. Hayır hayır, delege satın alma meselesi yok. Ya Ekrem İmamoğlu ile alakası yok. Ocak başı deyince aklınıza gelmez. Ocak başında Türkiye'ye karşı toplumsal kitlesel suikast a, kararı alındı. Şubat, Mart gibi şekillendirildi. Çünkü kendinden zuhur diyalektiğini benimsedi yabancı istihbaratlar. Sonra Gezi'de ortalık karıştırıldı. Kim tarafından? Kemal Kılıçdaroğlu'nun Tayyip Erdoğan Fethullah Gülen'i içeri atmak için çağırıyor. He. Dediği Fethullah Gülen'in elemanı Ramazan isimli emniyet müdürü tarafından çadırlar yaktırıldı. Kasten birkaç tane sonradan isimleri gezici olacak. Bunlar dövdürüldü. Sürpriz. FETÖ'cü polis okulu müdürü orayı karıştıran ikinci isimdi. Bunların hepsini Fatih Tezcan deşifre etti. Devam edelim. Başka neler olmuş? altı ay geçti. on yedi yirmi beş denendi. Aynı FETÖ yine yanında. C H P yine yanında. Gezi'de beraberler. on yedi yirmi beşte beraberler. MİT tırlarında beraberler. Türk devleti Fethullahçı terör örgütü henüz demedi. Onu ilk diyen bu ülkede Ekim iki bin yirmi dörtte Fatih Tezcan diye bir gazeteci. Bir dakika. Daha onu üç Ocak iki bin on beşte söyleyecek. Bakın arada neler olmuş. İzleteyim biraz size. Hatırlayalım MİT tırları.
O tutanakları hususunda yaşanan hadise. O gün bu tutanakları ben Sayın Genel Başkan Yardımcımız Sayın Bülent Tezcan'dan temin ederek e, bunlar üzerine tweetler attım.
Eren Erdem gazeteciyken MİT tırları belgesini evet ben verdim.
Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun o gün e, Enis Bey cezaevinde değildi. Medya Komisyonu Başkanı'ydı. Ona vermiş olduğu talimatla biz oraya gittik.
Neymiş? MİT tırları meselesinde devlete ihanet C H P tarafından nasıl yapılmış? Müteselsilen yapılmış. Ne demek bu? Tek başına bu konu C H P'nin kapanması için yeterlidir demek. Yetmez. MİT tırlarında da ihanet içindeydi C H P. Başka?
Polis gücüyle karar infaz edilemez. Polis gücüyle zorla birileri
Bu kim? C H P milletvekili. Yanında kim var? C H P milletvekili. Burası neresi? Bunlar kim? Fethullahçı terör örgütü. Bunların o bağlı olduğu parti C H P. Fethullah Gülen Amerika'da tanıştıran kimdi? Ezberi bozmuyoruz. Vururken buradan vuruyorsunuz. Bu analiz merkezi takip etmenin olayı nedir? Başından sonuna yüz sene adamın kafasına geçirir koyarız böyle. Bunlar kimdi? Kasım Gülek. Kim milletvekili olma talimatını verdi onun? Mustafa Kemal Atatürk. Kasım Gülek ne yaptı? Fethullah Gülen'i aldı, Morton Abramovitz'le tanıştırdı. Yani C I A ile. Bunlar kim? C H P. Tayyip Erdoğan Fethullah Gülen'i içeri atmak için çağırıyor. Biz bunu kabul edemeyiz diyen kim? C H P Genel Başkanı. Buraya gitmeleri talimatını kim vermiş? Daha sonradan hepsi itiraf etti. C H P Genel Başkanı talimatıyla Fethullahçı terör örgütüne, teröre, daha sonra darbe yapacak olan terör örgütüne destek verirken şu anda izlediğiniz şahıslar bunlar. Iskalamıyoruz. Hepiniz berabersiniz. Hem de elli altmış senedir. bin dokuz yüz yetmişten beri.
iş yerinden, televizyondan, basın odalarından çıkarıp dışarı atılamaz.
İpek Medya binasının kapısının önünde. Bakın Sayın Sayın Mahmut Tanal.
Beyefendi! Beyefendi kimi itiyorsun?
Arkadaşlar konuşabilir miyiz?
Recep Tayyip Erdoğan'ın emri ve talimatıyla Türk devleti emniyet kuvvetleriyle C I A uşağı Fethullah Gülen'e operasyon başlatmışken bin dokuz yüz yirmi üçte İngiltere'nin kurdurduğu C H P'nin emperyalist uşaklarına nasıl destek olduğunu görüyorsunuz. Mahmut Tanal'ın iki bin on dörtte FETÖ'yü nasıl savunduğunu, Eren Erdem'in nasıl savunduğunu, Milli İstihbarat Teşkilatımızın tırlarını dayakla, MİT mensuplarına dayak atarak, yere yatırarak açan o FETÖ'nün o MİT tırları ihanetine nasıl ortak olduğunu tek tek izliyoruz ibretle. Fethullah Gülen'in ölüm yıl dönümünde Allah cehennemdeki azabını ağırlaştırsın. O şerefsiz münafığın ölüm yıl dönümünde C H P FETÖ işbirliğini bir daha yaşıyoruz sayın seyirciler.
Arkadaşlar icra memuru yok mu? İcra memuru nerede?
Sayın Mahmut Tanal şu anda bile hukuku hatırlatıyor. Hukuka
Arkadaşlar icra memuru nerede? Bakın mesai başlamadı mesai. Polisler mesai başlamadı, suç işliyorsunuz. İcra memuru yok.
Mesai Mahmut bundan sonra adı. FETÖ'yü savunmak için böyle yapıyor. Mesai, mesai başlamadı mesai. Terörle mücadelenin mesaisi mi olur ulan? Bizim suçumuz bu. Sizin suçunuz, hepimizin suçu. Paylaşmıyoruz. Neredeyse Fethullah Gülen'le kol kola yürüdünüz diyorlar. Neredeyse değil, söylüyorlar. Bizim suçumuz. Her yerde paylaşmalıyız. Bu yayını lütfen paylaşın. Şimdi değil, her zaman paylaşın lütfen bu yayını.
Karartı, anayasa suçunu işliyorsunuz.
İpek Medya'nın kapısı şu anda kırılarak kırılarak söküldü sevgili seyirciler. Bir, biber gazıyla, biber gazıyla polisin müdahalesi bizlere, gazetecilere devam ediyor. İpek Medya'nın kapısı şu anda söküldü, kırıldı.
Ekrana bakan şu isim, bu sanırım Ekrem Dumanlı. Doğru mu? Doğru mu görüyorum? Olmayabilir. Bu Tarık Torosyan. Şu. Bu Tarık Toros. Bir gün Belçika'dan bir mobilya dükkan olan bir arkadaşım aradı beni o zaman, kardeşim aradı. Görüşüyorduk. Dedi ki buraya Torossoy isimli birisi geldi. O da şifreli. Mersin'de Torossoy ismi olan herkes bizim akrabamız. Torosyan esası Ermeni. Bugün gazetesinin başında zaten Erdoğan, ya İsmet İnönü şey karıştırıyorum aynı. Fethullah Gülen zaten beraberler. İyi izleyin lütfen. Bak şimdi neler oluyor.
Evet, bütün çalışanlar olarak buradayız. Bütün çalışanlar olarak buraya geldik. Polis memurları burada bir, bizim bir şekilde yayın yapmamızı engellemeye çalışıyorlar ama biz yine de ısrarla buradayız. Israrla yayınlarımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Israrla buradan size ana kumandadaki artık son aşamayı Kanal Türk ekranı kapatıldı. Daha doğrusu Kanal Türk ekranı karartıldı.
Emin olun.
Şimdi başka videoya geçeceğiz. Bir şey hatırlatmak için söylüyorum arkadaşlar. Başka bir şey yaşayabilirdik. Başka bir senaryo yaşayabilirdik. Şu anda Halifatul Umma, Emirül Müminin Fethullah Gülen'di. Şaka gelmesin. Akın İpek Ankara'da ona bir tane saray yavrusu yaptırmıştı. Ankara'da saray, külliye vesaire diye Cumhurbaşkanlığı külliyesine hedef gösterenler Kendisine Akın İpek'in saray yaptırdığı Fethullah Gülen için, onun teşkilatına Türk devletinin yaptığı operasyon için az önce duydunuz. Anayasal suç işliyorsunuz diyorlardı. Kemalizm ve Gülenizm, Kemalist terör örgütü ve Fethullahçı terör örgütü yetmiş seneden beri beraberdir. Kemalist terör örgütü önce İngiltere ile daha sonra Amerika Birleşik Devletleri ile beraberdir. Çocuğu, hanımlar var kullanamıyorum o kelimeyi, evladı Fethullahçı terör örgütü. İzmir'deydim, param kalmamıştı diyor Fethullah Gülen. Ankara'ya gidiyordum, bonoları alıyordum, dönüyordum diyor. Bir Ali Koç'a sorsanıza, bırak Rahmi Koç'a bir sorsanıza, Fethullah Gülen'in babandan, Vehbi Koç'tan bonoları aldığı doğru mu? Senetleri aldığı doğru mu? Fethullah Gülen'e bizzat Vehbi Koç'un o senetleri, bonoları verdiği doğru mu? yetmiş birde MİT Müsteşarı Fuat Doğu, Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Yaşar Tunagür, Aydın Bolak, Vehbi Koç, Fethullah Gülen'in yan yana oturduğu, Fethullah Gülen'in C I A tarafından Graham Fuller, Enver Altaylı, Ruzi Nazar, Henry Barkey, Fuat Doğu, Yaşar Tunagür silsilesiyle Fethullah Gülen'e bir örgüt kurdurulacağı, bu örgütün istihbari ayağında, devletsel ayağında Fuat Doğu'nun koruma pozisyonunda olacağı, Fethullah Gülen maddi olarak Vehbi Koç tarafından destekleneceği, bundan mütevellit elli sene sonra, kırk sene sonra bile Türkçe Olimpiyatlarının premium sponsorunun Koç olacağı ve olduğu doğru mu? Rahmi Koç hayatta, ey Kemalistler, ey C H P'liler, biz sizin ciğerinizi biliyoruz. Siz yüz sene önce bizim Türklerin devletine darbe yapanlarsınız. Siz elli sene önce o darbeciler olarak yeşil darbeciyi göreve alanlarsınız. Siz Gezi'de yine darbe deneyenlersiniz. Siz on yedi yirmi beşte yeşil darbecinin darbesinde hırsız var diye sokaklarda bağıranlarsınız. Siz ülkenin yatak odasını koruyan Milli İstihbarat Teşkilatımızın MİT tırları operasyonunda da yine Kemalist darbeci, Gülenist darbeci işbirliği yapanlarsınız ve keza siz şu andaki cari C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in itirafıyla, ki zaten biliyoruz, on beş Temmuz iki bin on altıda Ankara Gölbaşı'nda elli üç tane özel harekat mensubumuz bir yangın bombasıyla kemik haline getirilirken Atatürkçülerin de destek verdiği bize söylendi diyor Özgür Özel. on beş Temmuz'da da FETÖ ile beraberdiniz siz. Kemalizm Fethullah Gülen'in kurucusu ve koruyucusudur. Bundan başka kim ne söylüyorsa şerefsiz ve namerttir. Sözde olan varsa da canlı yayın orada. Çağırmayan duble şerefsizdir. Bunlar ne ki? İçinizden geçerim sizin. Bunlar ne ki? Daha bunlar ne ki? Bunlar kamuoyunun bildiği konular. İzleyelim.
Yurt dışına kaçmaktan başka bunun başka bir çaresi yoktur.
Kim için söylüyor bunu? Fethullah Gülen için mi? Abdullah Öcalan mı? Hayır. Seçildiği için düşman oldukları, asla seçime giremediği için Mustafa Kemal Atatürk eziklik duydukları, karşısında yerle yeksan oldukları Recep Tayyip Erdoğan için söylüyordu bunu sizin başkanınız. Ya izleyelim.
Erdoğan için söylüyorum. Kaçsa da onu bu ülkeye getireceğiz.
Biz yargılanmayacağız. Biz yargılayacağız. Arkadaşlarımız masum dedi. Kim için? Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat için. Rıza Akpolat'ı gammazlayanlar kimler? Yardımcısı, özel kalemi, şirket müdürü. Ama Özgür Özel bugün FETÖ'ye hala şifre gönderiyor. Fethullah Gülen öldü. Olsun. Mezarına şifre gönderiyor Özgür Özel. Geleceğiz. Dinleyelim. Arşiv unutmaz.
Kurtuluş yok. Hukuk devletinde olmaması gereken uygulamalarla karşı karşıyayız. İnşallah bunlar son olur. Bir daha olmaz.
Lideri Ermeni olan İsmet İnönü. Kemal Kılıçdaroğlu, siyasal Alevici. Ermeni Tarık Toros'a, Fethullahçı terör örgütü münsevi, üyesi. Firari terörist şahıs şu anda. Tarık Toros'a yağlama yapıyor. Niye? Ya şuna bir darbe yapın da gitsin ya. Siz şu anda canlı canlı iki yüz elli iki şehit verdiğimiz on beş Temmuz'un çağrısını izliyorsunuz. Niye kravatla oturdu zannediyorsunuz onu? O ne kurnaz o? Bunlar ne sinsi bunlar? on beş Temmuz'da niye oturdu zannediyorsun? Kravatla belediye başkanı olarak. Bekledi böyle atsın önüne bir şey yalayayım diye. Neyi bekledi? Hazırlığını yaptı. Bu gidecek bu diyor bak. Kim için konuşuyorsun lan sen bunu? Ha? Terbiyesiz, ahlaksız. Kim için söylüyorsun sen bunu? Seçilmiş başbakan için. Bu gidecek bu. Ne demek bu? Bu darbe yapın, devirin bunu, indirin yargılarız. Hakimler demişler ya. C H P milletvekili açıkladı ya, ben konuşuyorum hakimlerle. Siz indirin, gerisini bize bırakın diyor. Tabii. Onu yapacaklarının işaretini de Fatih Tezcan'da verdiler zaten. İspat ettiler kendilerini. Bak dediler Fatih Tezcan'ı attık içeri. Benden başka bir kişi tanıyor musunuz? Yok. Git sokağa çık, Tayyip Erdoğan'a en yakın gazeteci kim diye. Fatih Tezcan. Onu da bende yaptılar. İzleyelim, devam.
Ee, bu tür kararlar demokrasimize zarar veriyor, ülkemizin saygınlığına zarar veriyor. Ee, bir grubu düşman ilan etmek, onların üzerine acımasızca gitmek, hukuku tanımamak bizim kabul edeceğimiz bir uygulama değil.
Çok teşekkür ederim efendim.
Estağfurullah.
Büyük güç verdiniz efendim.
Sağ olun. Görüşürüz.
Sağ olun, eksik olmayın efendim.
Tekrar geç.
Kim güç vermiş Fethullahçı terör örgütüne? Kendi söylüyor. Bugün T V'nin gelen yayın yönetmeni söylüyor. Kim söylüyor? FETÖ. Ne diyor C H P? Bize güç verdiniz. Devam. Bombardıman gecesi.
Devleti yönetmekten aciz bir iktidarla karşı karşıyayız. Bütün yurttaşların bunu bilmesini isterim.
Başka? Dolu. A. Eczaneci.
Bir kamuoyunda çeşitli isimlerle anılan işte FETÖ terör örgütü diye yetkililerin ifade ettikleri Manisa'daki bir e, inanç grubuna, bir cemaate, e, kendilerine hizmet hareketi olarak ifade eden kişilere karşı yapılmış bir operasyondan sonra bugün e, Emniyet Müdürlüğü'nde bu tutukluları Gözaltında olanları ziyaret ediyoruz. Dört tanesiyle görüştüm yukarıda.
Dört tanesi kimle görüşmüş? Dört tanesiyle. FETÖ'cü diyor devlet diyor. Dördüyle görüştüm diyor. Ama no, ne o? Sorarsan yok sen çorbaya gözyaşı mı? Yok işte Tayyip Erdoğan kol kola yürüdü. Siz Tayyip Erdoğan'ın, Fatih Tezcan'ın var ya siyasette reis de medyada bir çıtır biz. Kesip attığımız tırnak olabilir misiniz? Ha? iki bin altıda başladım Fethullah Gülen çakmaya. Türkiye'deki dindarlar beni kabul edemediler ki. Ben anlatmadım bunları. iki bin altıda başladım ben. Cemaat nokta com. Sahipleri Nakşibendi'ydi. Benim yazılarımı yayınlamayınca ben bir site kurdum. Ne biliyor musunuz? Şu anda izlediğiniz yayının ismi Analiz Merkezi ya. Analiz Merkezi nokta com'u kurmak zorunda kaldım ben. Kendi yayınlarımı yaza-, ben yazılarımı yazabileyim diye. Türkiye'deki, isim vermeyeyim şimdi, bir takım dini grupların başı, ağabeyi, büyüğü Fethullah Gülen'di. Hepsinin istihbaratla bağlantısı olduğu için bu yapıların arasında kim daha fazla Amerikan istihbaratı, yabancı istihbarata yakın diye bir konu vardır. Türkiye Müslümanları bilmezler bu konuyu. Daha açık konuşacağım. İşte iç istihbarata bağlıysan olduğun yerde takılır gidersin yani. Öyle diyeyim ben size. Biraz böyle bayağı bir şey maddi olarak verirler izin sana. Şeriat, meriat, İslam, İslam ağzına alamazsın onu. Kendi üyelerini alabilirsin. Dış istihbaratlarla. O yüzden bir gün hakkında vereyim. Bu Muhammed Keskin vardır İsmail Ağa'da. Bu yabancı istihbaratlarla mı görüşüyor diyor Cübbeli Ahmet. Ya Ahmet Ünlü. O bilgi gelmeseydi ben o zaman mesela Cübbeli Ahmet'i eleştirecektim. Ama o telefonda bana o bilgi hemen geldi. Sıralı tweet atıyordum ben. Hemen geri çekildim. Dedim bir dakika tamam, yabancı istihbaratla işi yoksa yanlış yapsa bile olur. İnsan yanlış yapar. Önemli olan yabancı istihbaratın kucağına oturmayacaksın. O kucağa oturdun muydu? elli sene yüz sene ne oldu Fethullah Gülen, ne oldu? Muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi Hazretleri. Halbuki nasıl bir kir, nasıl bir lağım söyleyeyim size. Utanırsınız. Utanmayın. Hurafeyle dindarlık yapıyordu bunlar. Milleti öyle kafaladı bunlar. Fethullah Gülen, tövbe haşa, Hazreti Meryem'i Hazreti Muhammed dölledi diyordu. İsa'nın babası Muhammed'tir diyordu. Alenen söylüyordu bunu. Dolaylı molaylı değil. Babasının annesinin yaptığından dolayı çocuk ceza çekebilir şeklindeki bir infaz talimatı dünyada bir tek FETÖ'de vardır. Dünyada bütün bütün terör örgütlerinde hedef kişinin, yani V I P veya meşhur çocukları, mesela Türkiye'de ismi, meşhur çocukları birimi vardır. Hiçbirisinde, dünyada hiçbir yerde böyle bir fetva yoktur. Meksika'daki kartellerde belki olabilir. Bakmam lazım, günahlarını almayayım kartellerin. FETÖ'de vardır. Gelmeyin, konuyu devam edelim. Bugün çok konu var. Tek tek ben göstereyim bunları.
Dur.
Sana gelmedik yavrucuğum, dur bir dakika. Sana da gelmedik. Değinerek gidiyoruz. Bu kim?
Bu kararı polis gücüyle karar infaz edilemez.
Tamam, bunu da geçtik.
Polis gücüyle zorla birileri iş yerinden, televizyondan, e, basın...
Bunu da geçtik. Tamam.
E,
Mahmut bir sus ya. Ben ömrümde bu kadar geveze bir adam görmedim. Dolayısıyla bombardımanı paylaşalım mı? Tarihi yayın demem, bu tarihi yayın. Bombardıman hiç demem ama bu bombardıman. Buyurun, bekliyoruz. Kemalizm, FETÖ ilişki ve irtibatını tamamen deşifre ediyoruz dedim. Devam. Nerede kaldık?
Bu, vurup geçeceğiz bu akşam. Çok seri vuracağız. O yüzden müsaade ederseniz hemen ben bir gündeme bakayım yine. Hangi gündemse oradan devam edelim. Remzi Sanver'e gelelim mi? Masonların liderine. Ha, bu yayının bu şimdiye kadar kaç dakika? Aferin Fatih. Güzel, yarım saat. Tamam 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 tamam. Bu yarım saat bir daha ağzını açıp da Fatih Tezcan oldu muydu? Bu yarım saat. Hemen bunu paylaşırsınız. Ebrar'dan da ricam bu aradaki kısmı da kesersin. Şunu da hatırlatmam lazım. Tam tarih vereyim. yirmi beş Haziran'ı yirmi altı Haziran'a bağlayan gece saat biri iki geçe. Ülke T V'de ben ne zaman ki Fethullah Gülen için emekli vaizdir dedim. Ne zaman ki Ersoy dedi diye bir dakika Ersoy. Bir dakika. Bu ülkede iki kişi eleştirilemiyor. Eleştirilecek. Bir Atatürk, iki Fethullah Gülen. Böyle bir şey yok. Eleştireceğiz. Ne zaman ki dedim ondan sonra hedef oldum. Bir, ben siz, ondan önce de hedeftim de açık hedef oldum. E-maillerim takip edilmesi falan filan. O tweetle beraber Fethullah Gülen diye konuşan birisi ve aynı zamanda duyuyorlar ki ben Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dan Başbakan'da basın listesindeyim. Bunu haber oluyor FETÖ. Evime eleman gönderiyor benim. Kimi gönderiyor? Daha önce ismini söyledim ben size. Ali Türk Yılmaz. Profesör doktor şimdi Firari. Orta Asya'da. Evime onu gönderiyor benim. Kasım ayıydı zannediyorum ben. Niye? Beni yatıştırmak için. Beni tehdit ediyor karı kızla. Kasetim falan vardır vesaire diye işte. Erkeksin zaaf maaf falan filan bilmem ne. Ben yolunu dümenini yemiyorum. Varsa yayına in abi diyorum. Gönderiyorum. Onun arasında altı ay maalesef söylüyorum bunu. Vallahi maalesef söylüyorum. Ülkede yalnız kalmıştım. Benden başka o zamanın içinde Gülen cemaatinin içerisinde oluşturulan o terörist, terörist yapıyı konuşan yoktu. Hem AK Parti cenahını uyandırmaya çalışıyorum. Hem FETÖ'yü uyandırmaya çalışıyorum. Amacıma ulaşıyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Tayyip Erdoğan talimat veriyor. Yeğeni dinlemiyor. Ye, kuzeni dinlemiyor. Kitapta okuyacaksınız. Ve kuzeninin benden kitapta okuyacaksınız. <laughs> Cumhurbaşkanıma anlattığım şeyler olduğu için şimdi burada anlatmayayım ben. Ya benden bir şeyler talep ediliyor. Düşün benden benden. Hani o konuda tweet atma diye. Ne cesaret veya ne cehalet. Ve ben Allah şahittir. Ölürüm giderim. Soru işareti kalmasın. Ben Sayın Cumhurbaşkanımıza birebir görüşmede tablette gösteriyorum. Bakın diyorum. Bu isim böyle bir şey istedi benden diyorum. Huyunu da bilmiyorum o zaman. Yeni tanışıyoruz. Reis kilitleniyor böyle. Kaldırdı başını. Zaten eğdi başka bir yüz böyle güzel tebessümle konuşuyor. Bir kaldırdı nasıl öfkeli. Ben bunun gereğini çok net şekilde yapacağım dedi yani. Onu hatırlıyorum. Yani. Gereğini yapacağım diye. Tenziminiz efendim dedim ben korktum çünkü sonradan içinden geçmiş. Yemekhanesine yemek almaya gitmeyeceksin diyor. Kovdurdu onu oradan. Yemekhanesine yemek almaya gitmeyeceksin diyor. Ve aynı şahıs on beş Temmuz gecesi dünyanın en rezil intikamını aldı benden biliyor musunuz bu şahıs? A Haber'deki o yönetici. Benden çok ağır intikam aldı. Evet. Ben onun annesine küfür edemezdim çünkü Cumhurbaşkanımızın akrabası. on beş Temmuz gecesi bana küfür etti. Veya iki üç gün sonraydı. O hafta yani sonuçta bizim için o aynı. Bir hafta o beni anlayan anlar. Aynı atmosferde silahla geziyorduk. Aradı ve anneme küfür etti. Kendisi de biliyor, izliyor şu anda. Ben edemedim. Yani anekdot olarak verdim. Misillemeyi severim. Ama edemedim. Çünkü reisimin yani reis demişim benim şimdi devrim liderim. Ya tırnağımdan sakınırım yani. Edemedim yani. O da bir ayrı bir konu. Güzel intikam aldı ama çok adice bir intikamdı. Neyse ya. Günü vakti gelir. Sıkıntı olmaz. Devam edelim. Yayını paylaştık.